Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz ve Berzah ile Tarot Yolculuğu YouTube kanalıma da hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi yorgun mu? Genel olarak böyle duygusal hallerine bakmak istiyorum. Belki içsel yolculuğuna birazcık değinmek istiyorum. Bu arada bildirimler biraz biraz düzelmeye başladı. Umarım daha iyi olur. Çünkü biliyorsunuz ki ben burada yeni değilim aslında. İlk kanalımda da 30 binden aşağı izlenmem yoktu. Bu kanalım niye bilmiyorum ama o kadar yordu ki beni. Sık sık iniş çıkışlar, bildirim problemleri, değişik durumlar, yani hiç alışkın olmadığım izlenmeler. O yüzden aslında biraz daha bu durumu düzeltmek için çabalıyorum diyelim. Hırs demeyeyim de, hani yine öyle demeyeyim de ben biraz daha böyle çaba diyeyim en iyisi. Bu durumu düzeltmek için elimden gelen çabayı şu an gösteriyorum ve daha çok vaktinde video göndermeye çalışıyorum. Çünkü neymiş, her zaman her şey çok mükemmel gitmek zorunda değilmiş. Ben de bunu deneyimlemiş oldum. Ne kadar farkındalık sahibi olursan ol işte hayat böyle iniş çıkışlarını sana gösteriyor. Evet, hazırsak eğer şöyle bir kartlarımı açmak istiyorum. Bakalım enerjiler bizi nereye sürükleyecek? Derin yolculuğa mı çıkacağız? Çünkü duygu bakıyoruz. Yani bu hafif bir enerji olmasa gerek. Biraz daha böyle bizi belki etkileyecek. Bunu bilmiyoruz. O yüzden lütfen kendinize özel niyetler almayı ihmal etmeyin. Öncelikle ilk enerji kanalında hissettiğim en büyük şey aslında kendinin şu an için sadece siz değil aslında genel olarak hayatın içerisinde oluşturmuş oldukları şu an ilerlediği süreçte daha sakin kalma isteği var. Mevcuttaki bütün durumları kabullenmiş gibi hissettim. Aklınızdaki kişi şu anda çok ciddi bir kabullenmiş, çok ciddi bir kabullenme yolunda ve bir uyum istiyor aslında hayatında. Biraz daha affedilmeye ihtiyacı var. Bakın bunun haricinde daha çok bana şu barışın çiçeği kartı şey hissettirdi. Kendisiyle ilgili bir problem var ve sanki insanları kırıyor ya da insanlara çok ön yargıyla bakıyor ya da bir umudu, bir ümidi varsa bile kendini bundan mahrum bırakıyormuş. Sanki kendini aslında ilk başta böyle kendiyle barışmaya ihtiyacı var. Çünkü sanki böyle hayatı boyunca hep iki yüzlü davranmış, hiç kendi gibi davranmaya fırsatı olmamış, belki hayatı erken atılmış olabilir. Daha çok burada çünkü sorgulayıcı enerjiler hissettim. Tabii ki de her zaman söylediğim gibi kişinin kendini sorgulaması çok güzel bir aşamadır ve kolektif enerji çok uzun zamandır ciddi bir sorgulama halinde. Biraz daha içine çekilmiş.
Kendi kabuğunda enerjisel olarak kimseyle belki de görüşmek istememek, mevcutta görüştükleriyle daha az görüşmek ya da görüşse bile eskisi kadar vakit geçirememek var. Yani bir şeylerden aslında şu anda zevk alabildiği bir süreçten geçmiyor. Kendini sorguladığı bu ruh hali ona ne getirecek peki? Şöyle bir kart seçmek istiyorum. Ne getirecek kendisine bu sorgulama hali? Yani çünkü bir insanın kendini affetmesi de çok önemli. Belki de kendini affedemediği çok fazla duygu var. Ona ne getirecek biliyor musunuz? Kesinlikle o mutluluğa ramak kalma anını hissettirecek kendisine. Yani aslında şu anki sorgulamanın sonucu bir adımla sonuçlanabilir sizin için. Çünkü baktığım zaman aslında burada sizinle ilgili bir bağlam gördüm. Tabii ki de sizlerin enerjisine girdiğim için sizinle ilgili diyeceğim. Burada biraz daha böyle sizinle ya da sizin çevrenizle, ya belki sadece sizi tanıyordur, bilemiyorum ama affettirmek olmasa bile bir konuşmak, biraz daha uyum sağlayabilmek dedik ya hani. Belki de aslında sizinle beraber kendi canını sıktığı insanlar olmuş olabilir ya da yanından ayrılan insanlar olmuş olabilir. Yalnız kaldığı süreçte insanları çok değerlendirdiğini hissediyorum. Yani aslında sizinle ilgili de değil dedim ya. Hakikaten şu mevcuttaki ruh hali şu an kendisini çok ciddi anlamda zorluyor ve ona en büyük getirisi de bu sürecin sonunda özellikle iki yol ayrımı olacak sanki. Bu tarafa doğru giderse çok güzel şeyler yaşayacak, bu tarafa doğru giderse az güzel şey yaşayacak gibi düşünün. Tam şu an bir karar aşamasında insanlara bakış açısını değiştirmesi gerekiyor bu kişinin. Yani özellikle şu an kolektif enerjinin en büyük problemi, yani duygusal olarak yaşadığı en büyük problem bakış açısı, belki de yargılaması, ne bileyim çok hızlı düşünüp hızlı hareket etmesi, düşüncesizlikleri. Yani şu an kolektif enerji kesinlikle düşüncesizliklerini tarttığı süreçte ve sizinle ilgili de bir bağlam gördüğüm için açıkçası sevindim. Biraz daha böyle daha saf bir sevgi yolunda ilerlemek istediği ama alışmış olduğu bir hayat tarzı var sanki ve bu hayat tarzının içerisinde kendine yapabilecek bir şey bulamıyor. Artık sanki her şeyi yapmış, daha fazla ne yapabilirim ki düşündüğü bu noktada yine ortak enerjiye, orta noktaya baktığım zaman biraz daha böyle hareket ederek kendini affettirmek istemek var. Şimdi burada ilk baştaki enerjiyle bu taraftaki enerji aynı değil. Şimdi öncelikle kendiyle ilgili problemi halletti. Fakat ortak aşamada özellikle sizinle ilgili enerjisine baktığım zaman bir hareketlilik lazım. Şu iki kartta da bir hareketlilik enerjisi vardır. Yani istese de istemese de bir şey yapmak zorundaymış gibi hissetmek aslında kendisini. Sizinle ilgili bir nokta olduğu zaman zaten söylüyorum. Çünkü genel olarak şu anda duygusal durumlarına, iniş çıkışlarına bakıyorum. Yani birazcık gerçekten kolektif enerjinin şu süreçte içsel olarak rahatlamaya ihtiyacı var. Ne kadar zıbıdılık, ne kadar pislik, ne kadar iğrençlik yapmış olurlarsa olsunlar şu anki süreç beni mutlu ediyor açıkçası. Yani ben her zaman dediğim gibi yine söyleyeceğim. Lütfen rica ediyorum.
Sizin yani şu an size ait olmayan bir kanal için bu kadar çok canınızı sıkmayın. Çünkü değmiyor. Yani değmez. O yüzden mevcuttaki ruh halinizle beraber siz de enerji kesme motivasyonunu lütfen benden isteyin. Yani birazcık benim için duyguyla ilerliyor bu açılım açıkçası. Neden bu kadar duygu diye soracak olursanız da bu aşamalar gerçekten kolay değil. Ya da bir insanın size niye öyle davrandığını bilmiyorsunuz. Altyapıda ne var bilmiyorsunuz. Neler yaşadığını belki de tam olarak bilmiyorsunuz. Ya da biliyorsanız da aslında bu sizin için çok büyük bir avantaj diyebilirim. Evet, bakalım. Devam edelim. Hislerimiz bize neler söyleyecek? Aklındaki kişi senin hislerin, duyguların şu an nasıl bir noktada? Kendini nasıl hissediyorsun? Bakalım. Yani <clears throat> şöyle göstermek istiyorum. Az önce benim söylediklerimle şu çok örtüşüyor. Bu arada tırnaklarımı kestim. Böyle birazcık daha <laughs> minimal. Onu da göstereyim dedim. Az önce benim anlattıklarımla en uyumlu kart bence şu anda bu. Devam edeceğim tabii ki de açmaya. Biraz daha kendini kaybetmiş gibi hissetmek var. İşte tam şu anda bir adım gelse var ya. Ah bir adım gelse. Tam şu an o içsel huzuru hissederler. Yani tabii ki de aslında aranızda bir bağlantı varsa ya da aranızda bir hesaplaşılmayan durumlar varsa. Hani şimdi ben kişisel bir açılım olmadığı için bu insanla devam edip etmeyeceğinizi bilemem. Genel olarak bu insanı yorumlamak zorundayım. Şöyle ki daha çok yolunu kaybettiği bu süreçlerde sanki ona yardımcı olan bir insan var. Bakın bu insan kim bilemiyorum ama onun için çok değerli bir insan ve ufak da olsa sizin muhabbetinizin geçtiğini hissediyorum. Hatta bununla ilgili bir tane şuradan bir destek almak istiyorum. Ve <laughs> hakkınızda tam bir şey konuşulacağı zaman bu diğer şahıs çok da hoş şeyler söylemiyor gibi hissettim. Şu anki aşamada birine çok güvenmeye başlamış ya da birine çok güveniyor ve enerjinizi sizinle karıştırmasını istemediği için bu kişinin biraz daha sizin enerjinizden caydırıyor olabilir bu kişiye. Çünkü olur olmadık noktalarda sizinle ilgili bir şey düşünüyor olabilir ya da enerji sizinle ilgili çalışıyor olabilir yine fark etmeden. Enerjiyi size göre çalıştırıyor olabilir. Ama yine hissettiğim bir şey var. Az önce gelen kartın aynısı geldi. Biraz daha böyle çevreye odaklanmaya çalıştıkça daha çok duygusallaşıyor ve yalnız kaldığı zaman, şu an o kadar duygusal oldum ki, yalnız kaldığı zaman ya da ne bileyim bir şarkı dinlediği zaman ya da ne bileyim bir yerden geçtiği zaman, artık sizinle gittiği bir yerde olabilir ya da ne bileyim ailesiyle bir anısı olabilir. Böyle bir şeyler sürekli bir şeyleri hatırlatıyor ve derine inmesini sağlıyor. Daha çok böyle dışa karşı çok güler yüzlü, çok gülümser İlerliyorken böyle içsel ruh halinde çok ciddi bir gözyaşı var sanki. Ama ben kesin ve net olarak şunu söyleyeyim. Bu sıralarda adım alabilirsiniz. Özellikle böyle biraz daha böyle altılı vadeler olabilir. 6 gün olabilir, 6 hafta olabilir. Yani 6 ayı da almayalım bir zahmet. O zamana kadar enerji açıklığı var. Gelirse gelir, gelmezse hala bu yolda ilerliyor demektir. Hani umarım beni anlayabiliyorsunuzdur bu konuda. Biraz daha böyle bu onu rahatlatan insanla beraber birkaç tane insan daha var bu arada. Ne kadar çok para takıntısı olan insan varsa belki de çevresinde olabilir ya da iş takıntısı, işiyle ilgili insanlar, daha çok böyle iş, kariyer, bir şeyleri elde etme isteği, hırs. Bu noktada biraz daha onun duygularını da etkileyip yine sizin enerjinize yaklaşmamasına ya da diğer duygusal bağ yaşadığı insanlardan böyle uzaklaşmasına sebebiyet veriyor olabilir. Çünkü bizim bu dönüm noktası dediğimiz şey kişinin hayatının tam merkezinde olan her şeyi değiştirmesi, biraz daha dönüştürmesi, yani hani nasıl diyeyim, pardon, dönüştürmek değil aslında. Dönüştürmek olan bir şeyi farklı bir hale getirmek ama ben burada kesinlikle merkezde olan bir ilişkisi, aileyle bir bağlantı, mevcutta bir iş, yani her şeyi bir değiştirmek var. Yani dönüm noktası çok basit bir enerji olmayacaktır karşınızdaki insan için. Şimdi biraz daha duygusal olarak bir detaya girmek istiyorum ben. Bakalım. Yani üstümdeki duygusallık da nereden geldi bir anda bilmiyorum ama aşırı duygusallaştım. Yani böyle onun en derininde çok derin bir şey olduğunu mu hissettim kendimce bilmiyorum ama çok derinde gerçekten bir şey var. Ve hani ne kadar sadece onu değil de çevresini de gördüysek aslında en çok ona ve onun içine odaklanmaya çalışıyorum. Yani şimdi nasıl ki her gün tarot bakılmaz. Ne kişisel danışmanlık ne de burada kalkıp her gün video yayınlayamam açıkçası. Enerjinin biraz daha değişmesi lazım. O yüzden böyle video falan çektiğimiz zaman bir tık daha böyle ya enerji değişmemiş olur ya da farklı başlıklar bulup farklı konulara bakmak zorundayızdır. O yüzden hani buranın enerjisi bana biraz daha böyle uzun zaman sonra çok ciddi farklı geldi. Şöyle ekranın ışığını açabiliyor muyum? Evet. Yani romantik ortam oluşturacağım diye kendim görünmüyorum burada. Elim görünsün bari. <laughs> Evet. Kendim derken şu kısım. Devam ediyorum. Şöyle. Daha doğrusu bir şey söylemek istediğini hissettim burada. Kendisine söylüyor ama. Ben dur bir dakika size de göstereyim de.
Yani bu süreç kolektif enerji için çok ciddi bir uyanış süreci. Ve kendisine sanki şunu söylüyor. Hareket etmediğin takdirde ciddi problemler yaşayacaksın ve bunu sen de çok iyi biliyorsun dediği bir süreçte. Yani sadece sizinle ilgili değil. Yani tamam ben duygularına bakıyorum ama bütün duygularını tetikleyecek her şeyi yapmak istiyor. Böyle sanki içi içine sığmıyor. Böyle içi içini yiyor, yiyor diyebileceğim bir ruh halinde burada ve kendini ister istemez sanki böyle bir çatışmanın, böyle bir savaşmanın içinde hissediyormuş gibi. Yani duygusal olarak bir mücadele var burada. Peki bu duygusal mücadelenin neresinde olduğunuza bir bakmak istiyorum. Sizin enerjinize bakayım. Tam olarak duygu enerjisindesiniz. Yani çünkü niye biliyor musunuz? Böyle hani bir şey eksik kalır ya, bir şey konuşamazsın, yarım kalır ya. O eksikliğini çok değişik bir şekilde hissedersin ya. Sanki böyle çok fazla gelip gittiğiniz süreç olduğu için bir yandan da sizinle ilgili de bu savaşı vermek zorundaymış gibi hissediyor kendini. Çünkü tam olarak oturtamadığı şeyler var kafasında. Yani geleceğe dair ya da sizin ondan daha farklı olduğunuza dair belki de hani duygusallık noktasında sizinle ilgili ne düşündüğüne bakıyorum. Hani biraz daha böyle hani evlenmişsinizdir, boşanmışsınızdır ya da evlisinizdir bilemiyorum ya da ilişkiniz olmuştur, bitmiştir. Bu şekilde de olabilir ama sanki böyle bir şeylere mecbur hissetmek, sanki bir şeylere mecbur hissetmiş kendini ve bu sizin enerjinize yaklaşmamasını sağlıyor olabilir. Yani buna sebebiyet veriyor olabilir. Yaklaşmamasına sebebiyet veriyor olabilir. Çünkü daha kendine bile güvenmediğin, yani kendine güvenmeyen bir insan size ne verebilir diyeceğim şimdi. Hakikaten böyle biraz daha korkak ve kendine güvenmeyen enerjiler çalıştırıyor. En derin içsel noktasından bahsediyorum. Biraz da öz saygıya ihtiyacı var açıkçası. Belki de kendine çok saygı duymuyor ya da ne bileyim çok egoisttir ama gerçekten kolektif enerji şu anda içerisinde de çevresinde de çok ciddi bir öz saygı hissetmiyor. Bu bir insanın kaybedebileceği en büyük değerdir açıkçası. Ve biraz daha şöyle düşün, hani en iyisi ben yapabileceğim şeyleri yapayım. Yapamayacağım şeylerde kendimi zorlamayayım. Ama işte tam bu noktada yani diyorum ya, bakın biri var sanki birine o kadar güveniyor ki ya da ne bu bir dostu olabilir. Ne bileyim anne olur, baba olur, abla olur. Yani herkes olabilir burada. Bilemiyorum. Şimdi kişisel bir açılım olmadığı için. Ama bakın karmik bir şey hissediyorsanız, yani karmik ilişkiniz de olabilir. Siz de karma yaşıyor olabilirsiniz ya da karmik partner olabilirsiniz. Atakök karması yaşıyor olabilirsiniz. Karma için muhakkak bana ulaşabilirsiniz. Bunlara çalışır mıyım, çalışmaz mıyım orası belli olmaz. Sizin için de aynı şey geçerli. Onu gerçekten hissedip istemem gerekiyor.
Çünkü bunu neden yine hissettim bu noktada? Zaten ben ne zamanki karma enerjilerini hissetmeye başladım. Ondan sonra benim izlenmelerde çok ciddi problemler oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü karmik enerji çok ağır ve her an her yerde hissedilebilecek bir enerji değildir. Ve ben olayın çok derinine indim açıkçası. Bu benim çok da işime geldi mi? En azından gerçekten çok fazla insanı şifalandırıyorum. Bu da güzel benim için ama karşınızdaki insanların enerjisini buraya taşırken, sizler de bu videoyu izlerken ister istemez bundan etkileniyorsunuz. Ben de o yüzden eğer böyle bir şey hissediyorsanız ve bunun farkındaysanız muhakkak benden yardım alın diyorum. Bununla beraber son olarak şöyle ki hani dedim ya, kendini affetmek ya da kendiyle barışmaya ihtiyacı var diye. Belki de sizinle empati kuramadı. Belki ne bileyim anlayış gösteremedi ya da ne bileyim o hissettiği derin duyguları algılayamadı ya da ne bileyim çok ciddi şekilde değiştirdi bu kişi, bilemiyorsunuz ama ben yine şuradan böyle bir tane açmak istiyorum. Biraz daha yine bu süreçte bununla ilgili olaylar yaşıyor olabilir. Yani belki de aslında kendisi anlaşılmıyor. Empati kurmaya çalışmıyor kimse onunla ya da ne bileyim kimse anlayış göstermiyor. Ya da nasıl diyeyim, herkes çok düz ve aynı. Bazı şeylerin değişmesini istiyor ama insanlar belki de daha farklı bakmaya başlamış bu kişiye, bilemiyorum. Tam olarak aslında kalabalıkların içinde çok yalnız bir insan olduğunu hissettim. Bu kadardı yani, şu an en azından hissettiklerim bu kadar. Hepinize bol şifalar olsun. Ulaşmak isterseniz muhakkak yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.